Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyundayız arkadaşlar. Bugün Pro Panda ile birlikte Hot Wheels oynuyoruz. Ama nerede oynuyoruz? Pro Panda. Dostum Roblox'ta arkadaşlar, nasıl bir şey bu? <laughs> Nasıl bir şey bu? Arkadaşlar harbiden nasıl bir şey bu bilmiyorum ama şu anda Roblox'ta Hot Wheels'e girdik. Parklar var, yani rampa parkları var, yarışabileceğimiz yerler var. Baya böyle bir tepelere uçabileceğimiz yerler var. Bu oyun yeni çıkmış Panda. Dostum Hot Wheels mi yapmış? Hot Wheels'in yapımcısı yapmış, evet. Arkadaşlar haritasına girdiğinizde kocaman bir haritası var. Hot Wheels'in yapımcısı Roblox'ta bir oyun yapmış ve beta sürümüymüş. Yeni çıkmış bu. Yeni gördük. İlk defa oynayacağız. Hakkımızda hayırlısı diyoruz arkadaşlar ve başlıyoruz. Çılgın olacak. Araba oyunlarını seviyorsunuz, biz de seviyoruz. Umarım videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız. Burada şimdi talk diyor, konuşacağız diyor. Bakalım ne anlatacak. Hey sen. Hoş geldin Hot Wheels'ın açık dünyasına diyor. Sana şimdi bir şeyler söyleyeceğim diyor. Abi yavaş konuş abi. Bin oyun parası veriyor. Burada talk de bana para lazım. Dostum para lazım, araba lazım. Araba lazım çünkü. Burası arabanın gale şey oyunun galeri dükkanı arkadaşlar. Üf üf üf. Burada Hot Wheels arabaları var. Allah'ım bu nasıl bir oyun? Dostum coşacağız bugün. Harbiden of. Çok güzel arabalar var. Buradan araba satın alacağınız yer. Ben oyunu bilmiyorum da şimdi öğreneceğiz arkadaşlar. Alt kattaki arabalar mükemmeldi. Dostum sen bunlara bak be dostum. Bu ne be dostum? Gel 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 şuna bak. Hayalet. Dostum bu nasıl gider var ya. Uuu. Uuu, fena arabalar var. Arkadaşlar ilk arabamızı aldık. Tabii ki o gördüğünüz arabalar değil yani. <laughs> Onlar çok pahalı arkadaşlar. İlkten bu arabayı aldık. Hakkımızda hayırlısı diyoruz. Rampadan uçacağız mı? Dostum uçacağız. Gel. Oo, arabam benim fena değilmiş. Gel Pam, beni takip et. Arkadaşlar yeni yerler keşfediyorsunuz. Her keşfettiğiniz yerde böyle yeni arena veya bölge keşfedilmiştir falan diyor. Dostum benim araba dönmüyor. Benim araba da dönmüyor. Dönmüyor. Space'te drift atıyor. Shift'le nitro kullanıyorsunuz. Azıcık çılgınmış kontrolleri ya. Biraz alışmamız lazım. Arkadaşlar şimdi ilk yarış yerine giriyoruz. Haydi bakalım parkur. Burası çılgın bir parkur diyor. Zıplayabileceğin, uçabileceğin yerler var diyor. Boosters yani nitro kullanabileceğin yerler de var diyor. Hadi bakalım göreceğiz. Hazır mısın? Dostum Pro Panda iş başında. Bay bay Pro Panda iş başında. Aaron Papi coşuyor mu? Allah. Allah Allah. Aşağı uçtum. Dostum bay bay. Geldim. Tekrardan düştüğünüzde doğabiliyorsunuz aynı yerde. Abi bu nasıl kullanılıyor ya? Bak işte. Dostum mahvolduk be dostum, bu nasıl? <laughs> Arkadaşlar arabayı yönlendirmek çok zor ya. Taklaya geldim. Aha dostum nasıldım? Arkandayım Pro Panda.
Aha, hızlandırıcı. Çekil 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 önümden. Çekil önümden, çok hızlı geliyorum. Dostum sürtme arabama, çarpma. Çok hızlı geçiyorum şu an. Vay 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 vay. Arkadaşlar muhteşem olmuş. Muhteşem ötesi. Aha, yavaş yavaş çözüyorum oyunu. Evet, bana dönerken nitroya basıyoruz biz. Çılgın ikiliyiz. Dönerken nitroya basan tek kişi bizizdir herhalde. O yüzden dikkatli döneceksin. Aşağı o yüzden uçuyoruz. Aa, bir şey oldu oyuna. Bitirdim ben. Abi bir düz düşemedik ya. Harika bir yarıştı diyor. Eron Papi birinci. Dostum bak yine coştun ya. Ben yine kazandım. Şimdi seni bulmam lazım. Seni şimdi nasıl bulacağız? Bak bu karşıdan uçacağız, tamam mı? En iyi takla atan kazanır panda. Dostum başlıyor muyuz? üç. Sen önden git, önden git, ben arkadan geleceğim. üç, iki, bir, bas. Ben nasıl olsa geçiyorum seni. En iyi uçan kazanır. Allah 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 Allah. Uuu, düz düştüm. Yeni yer keşfedildi. Uf. Of. Arabadan dumanlar çıkıyor. Coşuyorum yine ya. Şimdi buradan tepeye doğru çıkıyoruz. Dostum çıkabilen kazanır mı? Aynen. Tepeye varan kazanacak. Bak adam çıkıyor panda. Çıkamadı bak, gördün mü? Gücü kesildi. Arabası güçlü olan tepeye varır. Dostum o zaman kazanan belli dostum. Bak şimdi. Hadi. Çekil önden çekil. Allah, kaza yaptık. Nitro bitti ya. Turbo lazım. Haydi bakalım, turboyu basıyoruz. Oo, çıkıyordum. Son anda düştüm. En tepeye kadar ben çıktım galiba. Dostum ben çıkamadım. Arkadaşlar şimdi buradaki parkurları yapıyoruz. Burası da sahil yeri galiba. Ya bu nasıl bir uçuştur ya. <laughs> Çılgın Eron Papi. Arabanın gücü çok az. Ben bu arabayı değiştireceğim ya. Arkadaşlar Robux'lu güzel bir araba alalım olmazsa ya. Bir sonraki videoda alacaktım ama oyunu beğenirseniz bu oyuna devam etmeye çalışacağız bu arada. Arkadaşlar yeni araba aldım. Oo, pan kırmızı ateşli, senin arabanın aynısının ateşli versiyonu. Dostum göster, merak ettim. En iyi uçan kazanıyor. Dostum bak şimdi. Oo, araba coşuyor arkadaşlar. Vay, Heron Papi Show. Yani bir güzel uçtuk, sonra burada batırdık. Şuradan uçacağım, tekrar dönelim.
Evet, hakkımızda hayırlısı diyoruz. Oo. Ya. Hazır mısın? Dostum basıyor muyuz? Bas. Abi bu aldığım araba çok... Allah. Araba çok hızlı arkadaşlar. Tabelaya çarptım ya. Dostum nasıl bir şanslısın ya. Dostum gittin tabelaya vurdun he. <laughs> Bende de böyle bir şans var işte Probanda. Yeni arabayla buradan şimdi tekrar geçelim arkadaşlar. Önceki arabayla rahat geçememiştim. Bakalım buna geçebileceğiz mi? Ne yapıyorsun ya? Dostum kusura bakma, araba durmadı. Şu anda frenlerim mi yok? Basıyoruz. Hmm. Uuu. Yaptım. Yaptım. Of, bu araba efsanevi bir şey. Bu araba çok iyi oldu arkadaşlar. Vay Panda vay. Dostum nasıl? Güzel yanlıyorsun. Aha T V'ye kadar çıktım arkadaşlar ama varamadık tabi, oraya varmamız lazım. Taklaya geldim, yine taklaya geldim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izleyen takipçilerim, umarım beğen tuşuna basmayı unutmazsınız. Şimdi bu parkurdan gideceğiz. Ama buradan gitmesi zor arkadaşlar. Aşağı uçuyorsunuz. Buradan da gelsin. Mesela böyle giderken çok dikkatli gitmeniz gerekiyor. Bir anda aşağı uçabiliyorsunuz. Hmm. Ya Allah. Oyunda problem var. Dönmüyor arabalar. Dostum beta sürüm olabilir. Evet, oyun beta'da arkadaşlar. Yani yapım aşamasında olduğu için arabalarda bir anomalik var, dönmüyor. Ama bu oyun geliştirilirse çok güzel olur. Yani gerçekten güzel bir oyun yapmış Hot Wheels. Çok yüksekteyiz şu anda. Nereden uçalım? Yoldaki altınları toplayarak da para kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Dostum neredesin? Şu anda çok fena bir yerdeyim. Drift ata ata iniyorum aşağıya. Hmm. Drift'te özel puan veriyor. Çok güzel ya.
Kötü gittik. Top speed deniyorum arkadaşlar. iki yüz yirmi ikide bitiyor. Dostum. Hızlıymış dostum. üç yüz yirmi falan yapıyor bana. iki yüz yirmi iki mil çünkü. Evet, çok güzel bir takla dağıtıyoruz. Taklaların kralı Aaron Papi. Şuradan uçalım bak tepeye doğru. Çok güzel ittirir o bizi. Çok şekilli bir uçuş yaparız. Biliyordum. Aa, düz düştüm. Hayret. Hayret. <laughs> Nereye girdik? Oo, lavların içine girdim. Lavlı harita. Haydi son uçuş yapıyoruz. Bitiriyoruz arkadaşlar. Saçma sapan bir uçuş yaptım. Arkadaşlar bitiriyoruz. Oyun güzel bir oyun. Beğendim. Biraz daha geliştirilmesi lazım bence. Ama gerçekten de güzeldi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.